Dördüncü sorumuz, bir tablo verilmiş. Tabloda yıllara göre nüfus sayımı var. Tabii biz bunları daha iyi görebilmemiz için yani dört üzeri on bir ile atıyorum burada dört üzeri on üçü veya altmış dört üzeri dördü e, aralarında karşılaştırabilmemiz için arkadaşlar bunları ikinin kuvvetleri şeklinde yazmamız gerekiyor. Yani isterseniz bu tabloyu bir daha düzenleyebiliriz burada. iki bin, iki bin on, iki bin yirmi diyelim. Buraya da A, B, C kentlerimizi yazdık. Şimdi arkadaşlar dört üzeri on bir ne demek? dört üzeri on bir. Bu ikinin karesi üzeri on birden buradan iki üzeri yirmi iki yapıyor. Evet, yazdık iki üzeri yirmi iki. Arkadaşlar dört üzeri on üç ne yapar? dört üzeri on üç. Bu da iki üzeri iki üzeri ne yapacak? on üç, on üçten iki üzeri yirmi altı yapar. Yazdık iki üzeri yirmi altı. Daha sonra ne var burada? on altı üzeri yedi. on altı ikinin dördüncü kuvveti üzeri de yedi var. Buradan ne yaptı? iki üzeri yirmi sekiz. iki üzeri yirmi sekiz yaptı. E, bu iki üzeri yirmi üç verilmiş. Arkadaşlar buradan daha seri bir şekilde yapabiliriz. altmış dört nedir? altmış dört ikinin altıncı kuvveti üzeri dört olunca bu altı kere dörtten ne yapar? yirmi dört yapar. iki, iki üzeri beş arkadaşlar otuz iki. Üzeri bir de beş var. Ne yapar buradan? iki üzeri yirmi beş. beş kere beşten. E, sekiz üzeri sekiz nedir? sekiz ne demek? sekiz ikinin üçüncü kuvveti. Üzerinde de sekiz var arkadaşlar. O halde iki üzeri yirmi dört. Ee, yine sekiz, iki üzeri üç üzeri yedi arkadaşlar. üç kere yediden ne yapar? yirmi bir. dört, iki üzeri iki üzerinde de dokuz var arkadaşlar. Burada iki üzeri on sekiz yaptı. Şimdi bakalım hangisi yanlıştır diyor. iki bin yirmi yılında arkadaşlar. iki bin yirmi yılımız. Yani şuraya bakıyoruz. A kentinin nüfusu kaç arkadaşlar? iki üzeri yirmi sekiz. B kentinin nüfusu kaç? iki üzeri yirmi beş. Kaç katıdır diyor arkadaşlar. Yani sekiz katı mı? Ee, bu ifadeyi vermiş. Doğru mu yanlış mı? Bunu bulacağız. Arkadaşlar katı olduğunu nasıl hesaplayabilirsin? Mesela on sayısı ikinin kaç katıdır? beş katıdır. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Biz bölerek yapıyoruz. onu ikiye böldüğümüzde beş olarak buluyoruz. O halde biz burada A kentinin nüfusunu B kentinin nüfusuna böldüğümüzde kaç katı olduğunu bulabileceğiz arkadaşlar. Evet, bölmede ne yapıyoruz? Üstleri çıkartıyoruz. yirmi sekiz eksi yirmi beşten iki üzeri üç yapıyor. iki üzeri üç de sekizdir. Evet, sekiz katıdır. A seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar.
iki bin yılında üç kentin nüfusu yedi çarpı iki üzeri yirmi iki kişidir. Arkadaşlar üslü ifadelerde toplama yapabilmemiz için tabanla üstlerin aynı olması gerekiyor. Ama burada baktığımızda tabanlar aynı, üstler aynı mı? Değil ama çok yakın. Yani nasıl? iki üzeri yirmi üç arkadaşlar. Bu ne demek? yirmi üç tane iki çarpılmış arkadaşlar. Biz onu şöyle düşünebilir miyiz? Bir tane iki ile yirmi iki tane ikiyi ayırıp arkadaşlar arasında çarpım yazdığımızda taban aynı, üstler ne olur? Toplanır arkadaşlar. Aslında bunun tersini yapmış olduk o zaman. O zaman arkadaşlar yirmi üçü de bire yirmi iki diye ayırabiliriz veya ikiye yirmi bir diye ayırabilirdik veya üçe yirmi diye ayırabiliriz. Ama biz burada neyden yararlanmak istiyoruz ortak olarak arkadaşlar? Taban ve üstlerin aynı olması için iki üzeri yirmi ikiden. O halde iki üzeri yirmi üç yerine bunu yazdık. Aynı şekilde bakın iki üzeri yirmi dört yerine ne yazabiliriz? E, iki üzeri yirmi iki ile kaçı çarparsam iki üzeri yirmi dört olur? iki üzeri iki arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar iki tane iki üzeri yirmi iki, bu arkadaşlar iki üzeri iki, dört tane iki üzeri yirmi iki. Peki arkadaşlar bu da bir tane iki üzeri yirmi iki. Bunları toplarsak arkadaşlar biz ne yapıyoruz aslında burada? iki üzeri yirmi ikilerin kaç tane olduğunu sayıyoruz arkadaşlar. Bakın bir tane burada var. iki tane burada var. Etti üç tane iki üzeri yirmi iki. dört tane de burada var arkadaşlar. O halde yedi tane iki üzeri yirmi iki yapar arkadaşlar. Yani üslü sayılarda taban ve üstler aynı iken toplama yaparken arkadaşlar ne yapıyoruz? Önündeki katsayıları topluyoruz. Peki baktık ne demiş? yedi üzeri yirmi iki demiş. O zaman B seçeneğimiz de doğru. iki bin yılındaki C kentinin nüfusu. Arkadaşlar iki bin yılında C kentinin nüfusu kaç? iki üzeri yirmi dört. iki bin yirmi yılında B kentinin nüfusu kaç? iki üzeri yirmi beş. Arkadaşlar bunu birbirine oranlarsanız ne olur? iki üzeri yirmi dört ile iki üzeri yirmi beşi birbirine oranlayalım arkadaşlar. Bakın oran yapacağımız için arkadaşlar direkt çıkarma yapmayalım. Yapabilirsiniz. iki üzeri eksi bir deyip bir bölü iki bulabilirsiniz. Veya bu iki üzeri yirmi dört. Bu da nedir arkadaşlar? Az önceki mantıktan iki üzeri bir çarpı iki üzeri yirmi dört diye düşünebilirsiniz. iki üzeri yirmi dörtler gitti. bir bölü iki yapar arkadaşlar. bir bölü iki ne demek? Yüzde kaçtır? elli ile genişlettiğimizde elli bölü yüz demektir. Yüzde ellidir. C seçeneğimiz de doğrudur arkadaşlar. D'ye bakıyorum. iki bin on yılındaki B kentinin nüfusu kaç arkadaşlar? iki üzeri yirmi dört. iki bin yirmi yılında A kentinin nüfusunun A kenti kaç arkadaşlar? iki üzeri yirmi sekiz. Peki bunları birbirine oranlarsak ne olur? iki üzeri yirmi dördü iki üzeri yirmi sekize oranlarsak. Arkadaşlar istediğiniz mantıkla yapabilirsiniz. İster yukarı çıkardığımızda iki üzeri eksi dört yapar. E, iki üzeri eksi dört de bir bölü on altıdır. Veya az önce benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. iki üzeri yirmi sekizi biz iki üzeri dört çarpı iki üzeri yirmi dört diye de yazabiliriz. Bakın bunlar gitti. bir bölü iki üzeri dört. bir bölü iki üzeri dört ne demek arkadaşlar? bir bölü on altı. bir bölü on altı çeyrek mi?
Değil arkadaşlar. Çeyrek bir bölü dört demek. Burada belki şu yönden hataya düşmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Hani iki üzeri yirmi dört bu iki üzeri yirmi sekiz. Hani üslerden düşünce dört geliyor çeyreği gibi. Hayır, öyle düşünmüyoruz değil mi arkadaşlar? Biz burada e, üslü ifadelerdeki dört işlemi uyguladığımızda e, bunları çok rahatlıkla bulabiliyoruz. D seçeneğimiz o halde yanlıştır. Doğru yanıt D seçeneğidir diyoruz.